Yeni bir düzlemsel şekil keşfetmiştik. Çok mutluyduk. Adına da üçgenimsi dedik. Arkadaşlar benim biliyorsunuz disiplinler arası, konular arası geçişi çok severim. Mesela işte fizik sorusuna kimyasal açıdan yaklaşmayı veyahut da geometri sorusuna matematiksel açıdan yaklaşmayı. Bunları çok sevdiğimden dolayı bir integral sorusunda, integral içerisinde parabol var. Tabii ki biliyorsunuz bunlar baba konular. İşte parabol dediğin zaman ikinci dereceden denklem giriyor işin içine, fonksiyon giriyor işin içine. Bunların yanına ben geometrik açıdan yani düzlemsel şekil olarak bir yaklaşmayı denedim ve üçgenimsi diye bir şey bulduk. Çok da keyifliydi. Kullanım alanı da çok yaygındı. Buna benzer bir örnek çözelim isterseniz beraber. Evet, üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2. Yani gördüğünüz gibi. Üçgenimsi ismini nereden alıyor? Buradaki üçgenimiz hipotenüsünden baskılanırsa eğer şöyle bir şekil oluşacak ve bu şekil üçgene benzediğinden dolayı biz ismini üçgenimsi dedik. Alanı gördüğünüz gibi daha az olacak. Yani alanı da aslında a çarpı bölü 3 olacaktır. Bunu aslında integralden bulabiliyoruz. Dolayısıyla bizim buradaki esprimiz şu. Sadece parabollerde geçerli ama arkadaşlar bu. Şöyle düşünün. Şöyle bir parabol olsun. Parabolün tepe noktasında teğet ve kolları dik olarak kesildiği zaman burada oluşan şekil işte üçgenimsi. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Sadece parabollerde geçerli ve kolların dik olarak kesilmesi gerekiyor. Bunun alanını normalde integralden hesaplıyoruz. İntegralden ispatlıyoruz. Bunun alanı neye eşit oluyor? A çarpı B bölü 3 eşit oluyor. Bunun kullanım alanı çok yaygın. İntegral sorularında çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Size bahsetmiştim. Burada hem integral var, hem parabol var, hem fonksiyon var, hem ikinci dereceden denklem var. Bir de artık ne oluyor? Üçgen oluyor, üçgenimsi oluyor. Şimdi bunu bir uygun güzel örnekle çözelim. Evet, sorumuza baktığımızda klasik bir integral sorusu, integralle alan bulma sorusu. Önce integralde çözecek olsak önce belirli hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Sol taraftaki grafiğe bakıyorum, parabol. Bunun tepe noktası eksi 1, hemen bulabiliyorum. Bunun tepe noktası 2, hemen bulabiliyorum. Şimdi hani konumuz bu olmadığı için bunları hızlıca geçiyorum ben. Ne yapmamız gerekiyor? Kesim noktalarını bulmamız gerekiyor. Yani x artı 1'in karesiyle 4, x eksi 2'nin karesini ortak çözüm için eşitlemeye çalışıyorum. Evet, her tarafın karekökünü alırım. Sol taraf mutlak içerisinde x artı 1, sağ taraf 2 mutlak içerisinde x eksi 2 olur. Şöyle çözebiliriz. Mavi nokta 0 ile 2 arasında olacağından dolayı burası pozitif olacak için aynen çıkartacağım. Sağ taraf 2'den küçük değerler alacağından dolayı mutlak eksiyle çarpılacak. 2 ile çarptığım zaman 4 eksi 2x olur. Bu tarafa attım 3x eşittir 3'ten x eşittir 1. Yani şu noktanın apsisi 1. Denklemlerde bir yere yazarsak 2'nin karesi 4. Burası da 4. Şimdi buraya kadar aynı. Bundan sonra integral almak yerine hani normalde nasıl integral alırsın? İşte eksi 1'den atıyorum işte 1'e kadar dot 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 integral dx artı burada da işte 1'den 2'ye kadar dot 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 böyle bu integral almak yerine ne dedik arkadaşlar? Üçgenimsiden bahsettik. Burada üçgenimsi oluşuyor mu? Evet. Üçgenimsi oluşmanın kuralı ne? Parabol olmalı. Evet, parabol. Tepe noktası kesilmeli. Bak tepe noktası kesildi. Sonra kolu bir dikle kesilmeli. Bak şurası bir üçgenimsi. Şimdi üçgenimsinin tabanı ne? Burası eksi 1, 1 yani 2. Hemen şuraya çizelim. Soldaki üçgenimsi tabanı 2. Yüksekliği kaç? Ordinat 4 olduğu için 4. O zaman bu üçgenimsinin alanı 4 kere 2 8, 8 bölü 3. Bir tane bu. Şimdi diğer üçgenimsiye bakalım. Diğer üçgenimsinin rengini de mor yapalım hadi. Evet, diğer üçgenimsi de şu arkadaşlar. Yine tabanı, pardon yüksekliği 4. Tabanı ise şurası 1'di. Şurası da 2. Tabanı ise 1. Yani onu da şurada gösterelim. Evet. Tabanı 1 birim. Yüksekliği de 4 birim. Çarparsak 4 bölü 3. A çarpı B bölü 3 diyorduk. Şimdi toplarsak 12 bölü 3'ten ne çıkacaktır? 4 çıkacaktır. Cevabımız Edirne seçeneği.